Ağlar.
Aleykümselam Osman Aga.
Bakın arkadaşlar. Duyduk duymadık deme. Şimdiden sonra suyu aşağı tarlalara salmayacaksın. Önce can, sonra canen. İlkin kendi tarlalarımı sulayacaksın. Artanı size kalır.
Su benim tarlamdan çıkıyor. Bu yüzden su benim hakkımdır. İstemezsem size su bile vermem diyor Erol Taş Osman karakteriyle Susuz Yaz filminde. Susuz Yaz tarihimizin, Türk sinema tarihinin global anlamda ödül almış ilk filmi. 1964 yılında Berlin'de Altın Ayı ödülü almış bir film kendisi. Kendisi 1963 yapımı. Harika bir film. Siyah beyaz olmasına rağmen, seslerin sonradan eklenmesine rağmen, <laughs> Erol Taş'a o sesi hiç uymamasına rağmen, hatta o şivenin hiç uymamasına rağmen gerçekten çok başarılı bir film. Bu şartlar altında bile Erol Taş'ın oyunculuğu gerçekten şapka çıkartılası. Erol Taş'ın başrol olduğu ilk film. Film Urla'da geçiyor. Aynı eserin de Urla'da geçtiği gibi ve tütün tarlalarındaki çiftçileri anlatıyor. Diğer komşularına kendi kaynağından, kendi tarlasından çıkan suyu paylaşmama kararı alan bir çiftçiyi baz alıyor bize.
Su benim toprağımın içinden çıkıyor. İstediğim gibi kullanırım onu.
Osman. Osman'ın bir emmoğlu var, Hasan. Hasan'ın bir karısı var, Bahar. Şimdi Hasan ve Bahar aslında suyun kesilmesine, diğer komşulara verilmemesine karşılar. Yani verilsin istiyor bu iki kişi ama büyüğüm ne derse o diyorlar aynı anda da. Osman da dirayetli bir şekilde diğerlerine karşı duruyor ve hayır onlara su vermeyeceğim diyor ve diğerlerine şu soruyu soruyor. Sizin aynı durumda siz olsaydınız siz de vermezdiniz diyor. Diğerleri de hayır ya biz verirdik demiyorlar aslında. Burada insanın aslında ikiyüzlülüğü çıkıyor karşıya. Sen yapma ama ben yaparım ya da ben yapabilirim gibi bir durum karşı karşıya, bir soruyla karşı karşıya kalıyoruz aslında. Ve mahkemeye gidiyor. Bu arada çoğul olmalarına rağmen, yani komşuları 10-15 kişilik bir çiftçi grubu olmasına rağmen kaba kuvvet kullanmak yerine ilk önce muhtara, oradan mahkemeye gidiyorlar. Mahkemeye gittikten sonra tedbir olarak mahkeme süresi boyunca bu kapağın açılmasını ve suyun diğer komşulara da dağıtılmasını kararı çıkıyor mahkemeden.
Kullanılmakta olan suyun duruşma sonuna kadar gene ortaklaşa olarak kullanılmasına mahkememizce ihtiyat tedbiri olarak karar verilmiştir.
Osman karşı davayla bu tedbiri kaldırıyor ve kapak tekrar kapanıyor.
İlk olarak ihtiyat tedbirinin kaldırılmasını isteyeceğiz.
Su için bir kavga veriliyor aslında. Çünkü su çok değerli. Su demek tarlanın sulanması demek. Tarlanın sulanması demek de aslında gelir demek. Aç kalmamak demek. Çocuklarına bakabilmek demek aslında. Çünkü köylük ortamda başka bir gelir yok. Bu süre zarfında da Osman aslında Bahar'a karşı çok ilgili.
İlgiliden ne kastettiğimi anlamışsınızdır. Ve film inanılmaz dönemine göre cesur bir film diye düşünüyorum. Yani oradaki sahneleri sadece böyle artı 18 olduğu için değil, artı 18 olmadan bile çok rahatsız edici sahneler olmuş. Gerçekten çekilmiş. Bence bu yüzden aslında dönemine göre çok da cesur bir film diye düşünüyorum ben. Ve Erol Taş ses yok. Seslendirilme yapılmış Erol Taş'a ve çok komik bir seslendirme aslında. Görüntü siyah beyaz. Buna rağmen bu kadar iyi bir şekilde kötüyü oynamak gerçekten, yani Erol Taş büyük ihtimal sevap işlese bile günah yazılır diye hissettiriyor insana. Film boyunca inanılmaz kızıyorsunuz Osman karakterine. Çünkü işte kötü Amerikan filmlerinde, şu filmlerde, bu filmlerde kötü karakterler görebilirsiniz. Ama Osman karakteri sizin beraber metrobüse bindiğiniz, beraber işte ofiste yan masada çalışan kişinin kötülüğü aslında. Sadece o kişilerin, ya bizden bir kötü, bizim kötülüğümüz aslında Osman. Onların sadece duygularını %100 dışarı çıkarmamış hali Osman diye düşünüyorum. Bu yüzden bizi rahatsız ediyor. Ama diğer Amerikan işte o global filmlerdeki kötüler bizim uzağımızdaki kötüler. Onlar istediği kadar kötü olsunlar. Onlar bizi rahatsız edemezler çünkü. Bence o yüzden izlerseniz şayet Osman'a inanılmaz sinir olacaksınız diye düşünüyorum. Ve daha sonradan da bu su için kavga ediyorlar. Bu su kaynağını köylüler patlatıyor. Osman bunun için adam vuruyor. Ve vurduğu adamdan dolayı jandarma Osman ve Hasan'ı tutukluyor. Osman Hasan'ı kandırıyor ve ona şöyle diyor. Sen git ve suçu üstüne al. Ben sana bakarım. Sen gençsin, az yatarsın. Ben yaşlıyım, çok yatarım. Ve Bahar'a bakarım, sana da bakarım. Bu köyler benden korkar. Tarlayı ancak ben tutabilirim elimde. Sen burada kalırsan tarlamız da elimizden gider. Sen ne bana bakabilirsin ne Bahar'a bakabilirsin diyor. Ve Hasan'ın aklına giriyor. Hasan'ın aklına girdikten sonra Osman'la Bahar aynı evde kalıyorlar artık. Ve zaten ilgili olan Osman, Bahar'a karşı ilgili olan Osman, Bahar'ı sürekli farklı şekillerde ilk önce hayal ediyor. Sonra bazı nesnelere Bahar'mış gibi davranıp onlarla konuşuyor, onlara dokunuyor. Bahar'ı rahatsız etmek istemediği için onlara rahatsız etmek demeyeyim aslında, cesaretini toplayamadığı için diyeyim. Köylük yer olduğu için vesaire ya da Osman'ın bastırılmış duyguları için. Bu arada Osman'ın bir karısı varmış ve karısı ölmüş. O yüzden nesneler üzerinden aslında Bahar'ı nesnelerde düşünüp Öyle ilerliyor. Hasan hapisteyken Osman Bahar'a sahip oluyor aslında. Ve daha sonra 8 yıl sonunda değil, af çıktığı için Hasan hapisten çıkıyor ve ilk işi Emmoğlu Osman'la hesaplaşmakta buluyor. Çünkü yolda giderken öğreniyor bütün süreci aslında. Ve Bahar gitme demesine rağmen Osman'ın yanına gidiyor ve uğruna adam öldürdüğü, uğruna köylülerle dalaştığı ve uğruna Hasan'ın hayatını mahvettiği, Bahar'ın hayatını mahvettiği suda Osman'ı boğuyor ve Osman'ın su sonu oluyor. 1,5 saatlik siyah beyaz ve seslendirilmesi sonradan yapılmış bir film. Gerçekten ama harika. Yani görüntü kalitesi, ses kalitesi kötü olup verdiği fikir, oyunculuğun bu kadar üst düzey olmasına gerçekten şaşırdım. Ben 1940 yapımı olması, 1938 yapımı galiba, 39 yapımı ya da Charlie Chaplin'in modern zamanlarını izledim. Orada şunu dedim. Ya hiç konuşmadan, renk olmadan sen bu derdini nasıl güzel anlatmışsın dedim Charlie Chaplin'i izlerken. Aslında burada da aynısını dedim. Hatta bu arada film daha sonradan bazı yönetmenlerce koruma altına alınmış bir film. Değeri görüldüğü için koruma altına alınmış bir film. Bu filmi izlerken de aynısını dedim aslında. Ya görüntü yok, şey yok, renk yok, ses adam akıllı yok. Herkes seslendirmeyle konuşuyor. Yani bu kadar iyi oyunculuğu nasıl verebildiniz? Bu kadar işte insanın ikiyüzlülüğünü, insanın o ihtiraslarını, insanın çirkinliğini, işte toplumun birleşmeyişini, hani haklı olsalar dahi toplumun haklarını teslim almak için birleşmeyişini, zalimin daima birilerini bulup onları mazlum haline getireceğini ne kadar güzel işlemişsiniz dedim filmi izlerken. Film hızlı bir film değil. Eğer izlemek isterseniz film hızlı bir film değil. Ama duygu durum için gerçekten çağının çok ötesinde bir film diye düşünüyorum. Şans vermenizi tavsiye ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Zalime boyun eğen adam da zalimdir.